Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Tracer boncuklar, izli boncuklar. Normalde fosforlu boncuklardır. Bu boncuklar fosforludur. Herhangi bir ışığa maruz kaldığınız zaman akşam parlamaktadır. Ama tek başına bu boncuklar çalışmıyor. Bu boncukların çalışması için şu şekilde bir tracer almanız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi kutunun içerisinde bir tane USB kablosu, susturucunun kendisi ve adaptörü gelmektedir. Bu tüfeği takmak içindir. Şimdi susturucumuz şarjlıdır. Şarjla çalışmaktadır ve buradaki gördüğünüz USB kablosuyla şarj olmaktadır. Gördüğünüz gibi diş vardır. Buradaki dişe çok rahat bir şekilde susturucumuzu takarak kullanıma hazır hale getirebiliyorsunuz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.